Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Mericin köpeğiyle paylaştığı paylaşım milyonları ağlatan paylaşım diye paylaşılmaya ve gündemde olmaya devam etmiş. Ve arkadaşlar, Erkan Mericin fotoğraftan e, yani görebiliyoruz ki köpeğine çok sevgi dolu, şefkatle, merhametle yaklaşmış, onları çok seviyor. Ve e, böyle bir ortaya soru e, çıkmış. Neden insanlarda böyle bir şefkat, merhamet varken neden canlılara, hayvanlara zulmetmeliyiz? Artık Erkan Meriç gibi insanların sayı e, azalmaya başlıyor ve buysa hayvanlara çok kötü e, tesir yapıyor arkadaşlar. Erkan Meriç'in bu paylaşımı ağlatan paylaşım olaraktan insanların hatırasında kaldı. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz arkadaşlar.